Merhaba canım çocuklarım. İnanın sizleri çok özledim. Size çekeceğim bu kısa videolarla özlem gidermeye çalışacağım. Sizlerin de satranç bilgisini hatırlamanızı yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi bakın çocuklarım. Kaleler nasıl hareket eder? Bu gördüğünüz taşın adı kaleydi değil mi? Satrançta iki tane kale var. Köşelerde duruyorlar. İki beyaz. Karşıdaki oyuncunun yani siyahın da iki kalesi. Bir kale düz gider. Sağa, sola, ileriye, geriye. Kaleler nasıl gidermiş? Kaleler düz gider değil mi çocuklarım? Bu gidişte bir sınırlama yok. Bir kare uzağa da gidebilirsin. Üç kare uzağa da gidebilirsin. Dört kare uzağa da gidebilirsin. Kaleler yolları açık oldukları zaman kare sınırlaması olmaksızın istediği kadar gider. Yolu kapalıysa oradan daha ileriye gidemez. Kaleler üstten atlayamaz arkadaşlar. Değil mi güzel çocuklarım? Şimdi bizden istenen şey şu. Kaleyle bu yıldızı almak istiyoruz. Acaba alabilir miyiz? Bakın şimdi kalenin üzerine tıkladığımda kalenin gidebileceği bütün kareler nokta şeklinde işaretleşiyor. Bir de yanıp sönen yıldızı alabilirim. O da böyle köşelerinden renkleniyor. <coughs> Özür dilerim. Kale düz gider ve yıldızı ne yapar? Alır. Evet, bravo. Şimdi bizden bu iki yıldızı da almamızı istiyor. Ama bunu bir seferde yapamayız değil mi arkadaşlarım? Bir taş kale düz gider, düz gider. Bakın düz gider, düz gider. Yolunda başka yıldız olduğu için onu alacağı yere kadar gider. Ama ikinci yıldızı alması için burada durup sonra gitmesi lazım. Yani bir kale şu kareye mesela iki seferde gider. Bir, iki. Ama bunu bir seferde yapamaz. Buraya geldikten sonra karşı tarafın oynamasını beklemeliyiz. Bakın şimdi bizden en çabuk şekilde bu yıldızları toplamamızı istiyor. O zaman bir an üzerine bastığımda bakın gidebileceği kareler noktalarla işaret. Bakın dikkat ediyor musunuz? Şu karelere işaret gelmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü kaleler üstten atlamaz. Sağa gider, sola gider, yukarı gider, aşağıya gider ve yıldıza kadar gider. Onun arkasındaki karelere gidemez. Şimdi bu yıldızı alalım önce. Evet. Birinci hamlemiz bu. Sonra bu yıldızı da alabiliriz. Gördünüz mü? Peki şimdi bizden bu üç yıldızı da almamızı istiyor. <coughs> Ama bizden istediği şey şu çocuklarım. En çabuk şekilde nasıl alırız bu yıldızları acaba? Acaba önce bunu mu alalım? Önce bunu mu alalım? Bakın kalenin hareketini çiziyorum bu arada hatırlamanız için tekrar. Peki sorumuz şu. Bunu mu alalım önce, bunu mu alalım? Bütün yıldızları en çabuk kaç hamlede bitirebiliriz? Bunu bulmamız lazım.
Sizin düşünmeniz için biraz süre veriyorum. Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Evet, buldunuz değil mi? Önce bunu almak lazım en çabuk olması için. Sonra bunu almak lazım. Gördüğünüz gibi. Şimdi de bunu almak lazım. En çabuk bu. Değil mi arkadaşlar? Oo, yıldızlarımızın sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. En çabuk nasıl alırız acaba bu yıldızları? Ne dersiniz? Hangisini alalım? Aşağı mı? Yana mı? Hangisi daha çabuk olur sizce? Düşünün biraz lütfen. Düşünmeniz için zaman veriyorum ben size biraz. Sizler videoyu durdurup düşünebilirsiniz bunda. Ben size doğrusunu gösteriyorum şimdi. Önce aşağıya, sonra yana. Gördüğünüz gibi durarak gidiyoruz değil mi? Şimdi acaba nereye? Yukarı mı? Aşağı mı? Kim bulacak bunu acaba? Düşünmeniz için biraz bekleyeyim. Evet, evet, bildiniz. Önce aşağıya iniyoruz. Kale, bu yıldızı alıyoruz. Sonra tekrar yukarı çıkıp sonra yana geçiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Sonra tekrar yukarı, sonra yana. Evet, tebrik ederim sizi. Aşağıya, yukarıya, yana. Satranç oynarken ileride öğreneceksiniz arkadaşlarım. Bazen çabuk olmak lazım. Zaman kaybetmemek lazım. Satrançta zaman da hamle sayısı demektir. Ne kadar çabuk olursanız o kadar iyi. Peki şimdi bizden iki tane kalemiz oldu. Bunlarla <coughs> bitirmemizi istiyor. Hadi bakalım beraber arkadaşlar. Acaba bu kaleyle bunu sonra bunu alabilir miyiz? Değil mi? Diğer kaleyle de önce bunu sonra bunu. Satrançta bir şey yapmadan önce hamleyi düşünüp bulmak çok doğru. O yüzden gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Önce bunu alıyorum. Sonra bunu. Bu kalenin işi bitti. Şimdi bu kaleyle önce bunu, sonra bunu. Tebrikler, siz de buldunuz. Oo, yıldızlarım sayısı çoğaldı ama benim de iki tane kalem var. Peki önce hangisiyle başlayalım? Düşünün biraz lütfen. Evet. Önce bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Tekrar geri gelelim, bunu alalım. Şimdi de aşağıdaki yıldızı. Bravo. Peki iki tane yıldız kaldı. Bu kalenin işi bitti değil mi? Diğer kaleyi düşünelim bakalım. Evet, bravo. 1, 2, tebrikler. Evet.
Hepiniz 3 yıldız kazandınız. Okullar açılıp bir araya gelince bu yıldızları vereceğim size. Unutmayın, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Kalenin hareketini hatırladık değil mi şimdi?